Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Çamaşır makinamızın deterjan bölmesine deterjan ekleyeceğiz. Hangi bölmeye hangi deterjanı eklememiz gerekiyor bahsetmek istiyorum. Öncelikle ellerimizin deterjandan tahriş olmaması için böyle eldiven takabiliriz. Şimdi çamaşır makinamızın deterjan bölmesini açarak başlayalım. Bu kısım ana yıkama bölmesi. Ortadaki bu aparatlı kısım yumuşatıcı bölmesi ve bu küçük bölümde ön yıkama bölmesidir. Büyük bölüm her zaman ana yıkama bölmesidir. Bu bölmede sıvı deterjan e, aparatı da bulunabilir. Böyle bir aparat her makinede olmayabilir. Bazı makinalarda vardır, bazılarında yapılmamıştır veya sonradan parayla alınabilir. Bu şekilde orta kısmında da küçük bir aparat bulunmakta ve bir de delik bulunmakta. Aparatımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Sıvı deterjanımızı ekleyelim. Sıvı deterjanımızı eklerken aparatımızın beyaz kısmına boşaltmamız gerekiyor. Mavi kısma boşaltmamamız gerekiyor. Şu şekilde ben mavi kısma şöyle boşaltarak göstermek istiyorum. Bu yanlış bir davranış. Yanlış bir davranış gösterdim şu anda. Beyaz kısma ekliyoruz sıvı deterjanımızı. Mavi olan kısımda deterjan ve su seyrelerek makinamıza boşaltılıyor. Mavi kısım seyreltme bölgesidir. Deterjan bölgesi değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Sıvı deterjanı çok fazla eklemeyelim. Fazla deterjan çamaşırların temiz olacağı anlamına gelmez. Şimdi ön yıkama bölmemize geldik. Ön yıkama bölmemize az bir miktar deterjan ekliyoruz. Ön yıkama programını seçmediğimiz takdirde bu kısma deterjan eklemiyoruz. Şimdi yumuşatıcı bölmesine gelelim. Yumuşatıcıyı bölmeye eklerken maksimum yazan bölmeye kadar eklememiz gerekiyor. Fazla eklersek yumuşatıcı direkt olarak çamaşır makinesinin içerisine akar. Çamaşırlarımızda lekeler oluşturabilir. Şimdi ön yıkama deterjanımızı ekledik. Sıvı deterjanımızı ekledik. Şimdi bu aparatımızı çıkartalım buradan ve toz deterjan kullanmak istediğimizde nasıl yapmalıyız? Sıvı deterjan bölmesini çıkarmalıyız. Bu bölmenin üzerine eklersek, yani bu aparatın üzerine toz deterjan eklersek makinamız toz deterjanı almaz. Çünkü bu sıvı deterjan aparatıdır. Toz deterjan aparatı değildir. Şimdi ana yıkama bölmemize toz deterjan ekliyoruz.
Peki toz deterjan bölmemizde sıvı deterjan kullanmak istersek ve aparatımız yok ise ne yapabiliriz? Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. İkisini eşit olarak kullanabiliriz bu şekilde. Sıvı deterjanı direkt olarak bu bölmeye dökmeyelim. Çünkü hemen akar gider makinenin içerisine. Bunu istemeyiz. Ee, çamaşırlarımızda lekeler oluşturur çünkü. Sıvı deterjanı seyrelterek kullanabiliriz. Başka makinaların sıvı deterjan aparatını kendi makinamızda kullanabilir miyiz? Ölçüler aynı ise kullanabiliriz, çok fark etmez. Deterjan bölmeleri her makinede farklı dizayn edilse de mantık aynıdır. Büyük kısım ana yıkama bölmesi, yumuşatıcı bölmesi ve küçük olan kısım da ön yıkama bölmesidir.